Başka ne vardı? Aa bu da var ha. Bu da iyi.
THEINVİNCBİLL1 de gelsin.
Hı,
Size ödüllerinizi verelim de bir el kurtulalım da bu işten. Sonrasına bakarız.
tamam abi. Bekle ben.
THEINVİNCBİLL. Bilal abi.
Sen efendim,
Sevindi
Abi hayırlı olsun.
kanka.
eyvallah.
Nasıl kazandın abi ya?
Bekle abi.
Ne bileyim işte.
Hmm,
Oğlum Hasan Can abi bekliyordu. Sana çıktı.
işte ya çok iyi.
Nasıl oldu ben de anlamadım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ödül olarak ne istiyorsunuz? Mağazaya bakabilirsiniz. Mağazada neylerimiz var?
1500 değil mi?
Bir bakayım abi.
1500 V-Papel evet arkadaşlar.
Şey oluyor mu? 1200'e bir tane alıp 300'e de bir tane dans.
Olur olur, öyle de olur. Sorun yok. 1500'lük limitimiz var, öyle söyleyeyim ben.
Ben şey istiyorum. Keşif uzmanı.
Eyüp abi şey, ben bir tane arkadaşıma bir şey
Keşif uzmanı mı?
Aha.
alırsam olur mu ki?
Ha?
Şey, ben, bir tane arkadaşım var. Şu Zeferi Ayın var ya Eyüp abi.
Ha.
Bakayım bir.
Senin ödülünü ona atacaksak olur yani, sorun yok.
Oğlum,
Şimdi ne atacaktık abi sana ya bu arada?
vallahi bilmiyorum Eyüp abi ya.
Keşif uzmanı.
Keşif uzmanı. Bakayım şöyle.
Eyüp abi şu Playboy kartı alabilir miyim onu?
1200
Keşif uzmanı neredeymiş?
Bana atabilir misin? Normali.
Bir dakika abi.
Normali. Playboy kartı. Normal. Siyah değil.
Önce bir keşif uzmanını atalım. Bilal abiye atalım mı? Sonra sana atarız.
Bir de 300'e şey söyleyeyim mi? Hangisini şey yap?
Bir dakika abi, keşif uzmanını bulayım. Ondan sonra 300'e geçer. Nerede bu, en aşağılarda mı ya?
Aşağılarda biraz evet.
He. Tamam, hızlıyım galiba. Keşif uzmanı. Nasıl bir şey ya?
Of.
Şuralarda bir yerlerde olabilir mi? Keşif uzmanı. Kaşif mi?
Keşif uzmanı böyle gri şeyi var. Gri şapkası var.
Siyah kadın. Öyle mi?
Dur yayından bakayım.
Bir yayından bak ya, yanlış şey yapma. Kaşif yazıyor bunda da o yüzden.
O alttaki var ya alttaki.
Alttaki mi?
Sağ alttaki.
Sağ alttaki. Ha şu tamam buldum.
Şu keşif uzmanı.
Tamam yolluyorum bir dakika. Şu katılım isteklerinden dolayı seni seçemiyorum. Bir dakika, seçebilirim herhalde ya. Şöyle ha seçtim. Temvinci bile bir gönderelim. Birincisini bir gönderdik arkadaşlar. Bir de 300'lük ne atacağız?
Eyüp abi bir şey diyeceğim.
Onu söyle Bilal abi. Onu da atayım sana.
Eyüp abi bir şey diyeceğim.
Dur.
Şu Zeferi Ayın var ya.
Hı.
Şu yıldızlı kazmayı ona atabilir misin lütfen ya? Yıldızlı kazmayı.
Sen 800'lük bir şey mi alacaksın? Nasıl yani anlamadım. 700'lük bir şey yok ki.
Şimdi ona atacağım 800 papeli. Sonra bana kaç?
500'lük falan mı açacağız?
700 papeli kalıyor.
300'lük.
Ben de bir ayakkabı bakayım.
He 700.
Sen ona Eyüp abi sen ona şeyi al. Yıldızlı kazmayı.
Tamam Bilal abiye bir alalım önce bir, ondan sonra bakacağız.
Bekle Eyüp abi, ben Zeferi Ali'nin gruba çağırayım. Çünkü
300'e söyleyeyim mi 300'e mi?
Ne? Söyle abi.
300'e savaş forumları diye bir tane dans var.
Savaş forumları mı?
Aha. Savaş forumları diye bir dans var.
Bakayım abi ya. İngilizce. Mısır dansı diyor. Şu ne? Sarı
Üstlerde biraz.
Savaş forumları. En üstte mi yoksa biraz aşağılarda? Ha savaş forumları gördüm tamam.
Dur yayından söyleyeyim.
Yollayayım ben abi. Arkadaşlar Bilal abinin hediyesini vermiş olduk. Şimdi şeye geçiyoruz.
Eyüp abi şu yıldızlı kazma var ya.
Tamam.
Abi şu Zeferi Ayen'i atabilirsen ben de 700 papele bir şey bakayım.
Şimdi senin arkadaşın ZFR ayna gönderiyor senin
Yıldızlı kazma. Zeferi Ayen.
Attın mı?
Evet evet.
800'lük şeyini. Attım.
Evet evet evet.
Şu anda gönderdik sana Bilal abi.
Evet evet.
Hı, ben çıkıyorum o zaman, görüşürüz.
Tamam abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam. Zeferi Ayen'i gönder gönder abi. Ben de 700 papele bir şey bakayım.
Bir dakika ZFR ayna. Ne gönderecektik? Şu yıldız asayı değil mi? Neredeydi lan? Yukarıda mıydı aşağıda mıydı?
Evet yıldız aynen. Yıldızlı kazma.
Görmüştüm. Şu aşağılarda bir yerde herhalde ya bu.
Yo yukarıda yukarı şey aşağıda aşağıda. Aynen aşağıda.
Arkadaşlar ödülünü vereyim, ondan sonra normal yayına döneceğiz zaten. Şu anda adamların ödülünü verme yayını yapıyor. Ha şuradaymış. Bunu ZFR aynı atıyoruz, doğru mu?
Evet evet Zeferi Ayen abi.
Senin ödülünü tamam.
Yıldızlı asa.
Ama ZFR aynı buradan bulmam gerekecek anlaşılan. Şuraya yazsam çıkar herhalde. S F R desek. Ha geldi. Şu. Ahmet. Ahmet abi doğru mu?
Evet Ahmet evet Ahmet abi.
Kendisine yolluyorum. Ona gitti.
Evet abi.
Şimdi 700'lük kaldı senin.
Abi bir yüz papel daha katsan bir ayakkabı var onu alabilirsen bana bir yüz papel daha katabilirsen.
Bir 100 papel daha mı?
Şey yo yo hayır 100 papel 100.
100 papel.
Evet evet 100 papel.
Ne ayakkabısı alacaksın?
Bakayım. Şu 800'e güzel şeyler de var.
800'de yok ki lan ayakkabı. Var mı? 600'lük varmış. Tatil pandufları.
6 var. Evet o da var. Ve şu ya da şu karakteri var ya 8 tam yıldızlı kazmanın yanında tas bekle abi.
Mumu 1200 lan.
Bekle abi.
Yo yo şey hayır hayır 1200'lük değil 800'lük. Bekle. Şu şu ya karakterin adı neydi ya? Belki abi.
Bakıyorum sana göre bir şey var mı ama. Danslar falan var. Onlar var anca.
Aa,
Herhalde görünüyor.
Emotlar da var da. Şu yok kızlı yok kızlı değil. Şu rock uzmanı var ya abi. Rock uzmanı.
Nerede? Aşağıda mı yukarıda mı?
Onu bana he, rock uzmanı kız.
Bakıyorum abi. Aşağıda değil mi?
Aşağıda aşağıda. Evet.
Ha, Rog uzmanı şu. Şunu diyorsun.
Evet rock uzmanı. Evet evet.
Tamam arkadaşlar, bunun ödülünü verdik. Yani bir 100 papelde şey bir şey alama olduğundan dolayı verdik arkadaşlar. Normalde 1500 papeldi biliyorsunuz. O da benden olmuş gibi oldu yani. Bu arada doğru kişiye mi gönderiyoruz lan? Ha tamam. Bir an şeyde zannettim. Tamam arkadaşlar, ödülü vermiş olduk. Normal yayına geri dönüyorum.
Tamam teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayırlı olsun bu arada.